Ey, ay bacağım. Ha. Jack. Hey. Buna bakalım. Hop. Oldu mu? Peki ya bu? Tamam, bu nasıl? Bak böyle yapabiliyorum. Hey. Bak bu sonuncusu. Nasıl oldu? Yaşasın. Hop lan bak bak bak. Ay. Ay başım lan. Ah. Hayır. Hayır Jack. Jack konuş benimle. Jack. Yıllardır çektirdin bize, al. Gel bakalım, sen bunu zaten hak etmiştin. Ha! Ver bakalım, bu kalbe artık ihtiyacın yok. Jack yettim. Yettim Jack. Al lan. Hey Jack. Çok şükür ya. Çak.